Tamam. Buyur.
Burası manastırdır. Manastır 1600 yıllıktır. Midyat'ta toplam 8 tane var. Kilise ve manastır. Bu manastır şu anda tam faal durumda değil. Bu manastırda yaşayan şu anda iki rahibe, bir tane rahip bulunmaktadır. Onlar da yeni geldi Mardin'den. Çünkü 8. ayda manastır faal duruma geçecek. Ondan sonra tabi talebeler olacak. Öğrenciler gelecek. Şu anda açık olan bölüm budur. Ve bu bulunduğumuz bölümde din adamlarına ait mezarlar. İçeride ayin yeri. Her pazar günü ayin yapılır. Burada içeride bir bölümde. Evet, burası ayin yeridir. Bu ayin yeri her pazar günü burada ayin var. Cemaat Midyat'tan geliyor ayine. Sabah 5'te başlıyor, 8'te bitiyor pazar günleri. Ayin başlamadan önce mum yakıyorlar. Çan sesi çalıyorlar. Sonra cemaat toplanıyor, ibadet yapıyor. 3 saat ayin yapıyorlar. Manastır 3 bölümden oluşuyor. Meryem Ana bölümü, Mor Hobil bölümü, Mor Abraham bölümü. Onlar şu anda onarımdan çıkmadı. Onları göremeyiz şimdi. Şimdi diyeceklerimiz bu kadar. Sen çekin.
Harika bir yermiş. Arkadaşlar hepinize tavsiye ediyorum. Gelip devam et. Gelip gezmenizi tavsiye ederim. Süper bir yer. Koçero Baba geldi, gezdi, gördü, beğendi. Herkesin de gelip görmesini tavsiye ederim. Biliyorsunuz Çankule İnternet Kafe Koçero'nun hizmetidir size. Evet, muhteşem yerler.